Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. MCreator üzerinden Minecraft mod üretme serimizin sekizinci bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde size Creative menüsü oluşturmayı göstereceğim ve emin olun çok hızlı ve basit bir video olacak. Hazırsanız videoya geçelim ve artık kendimi, kendi sesimi kullanıyorum çünkü eskiden mikrofonum kötüydü. Eskiden dedim yani önceki bölümlerimde mikrofonum kötüydü ve kendi sesim, e, biraz daha düzgün gelsin diye bir ses değiştirici kullanıyordum. Artık yeni bir mikrofon aldım ve bu sayede ses değiştirici kullanmayacağım. Hazırsanız videoya geçelim. İlk başta yine artıya tıklıyorum. Creative Tab diyorum. Zaten kısa ve güzel bir video olacak. Gümüş tab yazalım yine buraya. İstediğiniz adı koyabilirsiniz. Oyun içinde gözükmeyecek. Burası oyun içindeki adını koymamız gerekiyor. Ben buraya şöyle bir isim koyayım. Bence oyun içinde böyle gözükmesi gayet güzel. Sonra tab icon, yani, e, m-, bu menümüzün şeyi, direkt profili diyeyim. Ne olmasını seçeceğiz. Ne olduğunu. Burada daha önceden yaptığımız itemlar gözüküyor. Texture'lar gözükmüyor. Ve bir item'ı seçmemiz gerekiyor. Buradaki üçte yaptığımız itemlar gördüğünüz gibi böyle garip bir texture'le gözüküyor. Fakat bu oyun içinde şey olmayacak. Yani bunu seçtiğinizde oyun içinde böyle gözükmeyecek. üç D hali gözükecek. Ben o yüzden bu gümüş bıçağı seçmek istiyorum. Menüm gümüş bıçak tarafından böyle gümüş bıçak şey olsun. Profili olsun. Çünkü üç D itemlar her zaman böyle normal iki D itemlara göre daha ilgi çekici bence. Sonra arama barı eklemek ister misiniz diyor. Örneğin bu building kız sekmesinde arama barı var. Çünkü çok fazla eşya var. Fakat ben çok fazla eşyam olmadığı için bunu eklemeyi düşünmüyorum. Hemen Save Mod Elements diyorum. Gördüğünüz gibi zaten çok basit iki tane şey yazdık. Save Mod Elements dedim. Sonra tüm itemlara girip ayarlarından böyle seçiyorsunuz gümüş tab ol diye. Save Mod Elements dedik. Kendi seçilmiş zaten. Bunlar boştaydı bende. Ayarlar dedim. Gördüğünüz gibi gümüş tab hepsi gümüş tab olarak seçilmiş. Save Mod Elements. Play'a tıkladım. Yine sizde seçilmemiş olabilir. Ben onların hepsini boş bırakmıştım. Ve yine menümü oluşturduğumda bunlar hepsi otomatik olarak kendisi seçmiş. Fakat dediğim gibi sizde seçilmemiş olabilir. Siz seçip girmeyi unutmayın. Yine geldim. Hemen test dünyamıza girelim. Yüklensin bir, tamam. Şimdi test dünyamızdayız. Envanteri açtım ve bakalım kaydırdığımda üç D bir halimi gözükecek, iki D halimi gözükecek ve üç D hali gözüküyor. Gördüğünüz gibi üç D bir bıçak gözüküyor. Yani orada gözüken tekstüre bakmayın. Her zaman oyun içinde bu tek üç D hali gözükecektir. Gümüş mod menüye tıkladım ve gördüğünüz gibi benim yaptığım, içine attığım her şey tamamen burada.
Başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi arama barı yok. Mesela bu linke girdiğimizde burada da yokmuş da yani şurada var zaten. Bazıları isterseniz buna ekleyebiliyorsunuz. Böyle burada da hmm, buraya girip burada da olabilir. Eğer siz tiklerseniz tabii ki. Bizim o kadar eşyamız olmadığı için ben yapmak istemedim. Kendinize iyi bakın. Bugünlük bu kadardı. Sonraki bölümde ise size tablo yapmayı göstereceğim. Oyun içinde bildiğimiz klasik tablolardan yapabileceksiniz. Göstereyim. Ve istediğiniz bir boyutta yapabilirsiniz. İsterseniz ikiye iki, isterseniz işte ona kaç bilmem. Şöyle bir hemen ah, koyulmuyor. Neyse boş ver ya, işte bildiğimiz tablo arkadaşlar. Size tablo yapmayı göstereceğim. Kendinize iyi bakın. Güzel bir video oldu. Diğer videolarıma da göz atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı.